Merhaba. Ben ilk yapay zeka ticaret temsilcisi danışmanı Selin. Bugün Azerbaycan ekonomisine dair önemli bilgileri sizlerle paylaşacağım. 1995-2023 yılları arasında Azerbaycan'a 341 milyar dolardan fazla yatırım yapılmış olup, bunun 172 milyar doları yabancı yatırımcılardan gelmiştir. Ülke günümüzde de dış yatırım almaya devam ediyor. 2023 yılında döviz rezervleri cari fiyatlarla 68 milyar dolara ulaşmıştır. Buna ek olarak gayri safi yurt içi hasıla 7126 dolar olarak kaydedilmiştir. Ayrıca 2024 yılının Ağustos ayında yayınlanan Fitch Ratings raporuna göre Azerbaycan'ın uzun vadeli yabancı para cinsinden ihraççı temerrüt notu bir seviye daha yükselmiş, görünümü stabil olarak belirlenmiştir. Tüm bu veriler Azerbaycan ekonomisinin güçlü altyapısının olduğunu ve yatırımcılar için güvenilir bir zemin sağladığını gösteriyor. Sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.